Merhaba arkadaşlar, ben ben Mustafa Kayra Tanrıverdi. Yeni bir videomuzla karşınızdayız. Ee, az önceki videomda e, haftada bir kafa topu demiştim. Ee, onun yerine başka videolar da çekebilirim demiştim. Bir yenisi daha eklendi. Modern Combat şimdilik açılıyor. Aslında bu benim gerçek çelimde. Şimdi açacağım gerçek çelimi. Şu bölüm yap diyor. Hmm. Şurayı bir okuyalım. Bir ay önce Dünya Kurtuluş Ordusu İtalya'nın Venedik şehrine sürpriz bir saldırı düzenledi. Neyse. Ee, erkek. Hmm. Yaşı yap doksan dokuz yap. doksan dokuz tamam. Ya öf, indir indir. Ha, indirdi mi? Ha. Tamam, başlayalım. Şöyle bir izlemenizi istiyorum. Şöyle çok ilginç burası. Burada korkunç şey oluyor. İşte şu maske biraz korkunç. Uçuyor ama şunlar gerçek değil. Komik olmuş yani. Şurada iki tane adam indireceğiz. üç, dört, beş, altı, yedi tane adam indiriyoruz. Oho, öbür gemidekileri de sayarsak bayağı bir adam öldüreceğiz. İlk bizi öldüreceğiz herhalde. Ol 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 hadi. Ol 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 pat pat. Hadi. Sen sık lan azıcık daha. Hayır, hepsini ben hallediyorum. Lan bu anam lidermiş. Aha. En, en iyi silahım kompaktı. Herhalde bu kaldığım yerden devam ediyor. Haydi. Haydi. Kaldır bey. Bu çok kolay oluyor arkadaşlar. Şöyle falan tıklama falan olsaydı daha iyi olurdu da. Şuradan iki tane adam gelecek. Şöyle siperden atlayalım. Tok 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 tok. Arkadaşlar oyunu da oynamayalı bayağı unuttuk ama ya. Tok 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 tok.
Birazdan online oynayacağız arkadaşlar. Bu gerçeği değil. Öl. Geberin ulan. Hangi silah var bunun, silahı ne? E niye almıyor bu, neyse. Güzel silahtır emme. Şöyle şuradan. Şimdi bomba atacağız. Ha, bir tane adam öldüreydik lan. Anam. Öldür şunu. Şimdi çok güzel bir şey olacak. Öldürün. Ana. Ha, sen ölmedin mi? Ah, öldürüyorlar beni. Abo sen de azıcık sık ya. Şimdi uzaklaşıyoruz arkadaşlar burada. Hadi gidelim buradan. Şurada gene bizi gene bizim peşimizi bırakmıyor hainler. Arkadaşlar şu helikopteri hiç sıkmasan da gidecek yani o. Gideceği yeri söyleyeyim ben size. Her zaman aynı yerde gidiyor ama. Biraz fazla sık, ister fazla sık, ister az sık. Hiç sıkmayacağım arkadaşlar. Hiç sıkmayacağım helikoptere. Şimdi bakın basacak buraya. Burası inecek. İnecek burası. Şimdi buradan bir ev inecek. Bunlardan kurtulduk. Aha. Hiç sıkmayacağım. Hiç sıkmayacağım abi. İstediği kadar sıksın bana. Göstereceğim size. Birazdan bakın. Şuradan şuraya geçtiği anda olacak. Bir, iki. Bakın gidiyor. Son adımlar arkadaşlar. Arkadaşlar son adımları gidiyor arkadaşlar bakın. Ona sıkmıyorum ben. Gemilere sıkıyorum. Aa, öldük. Neyse arkadaşlar ya. Tekrar diyordu abi. Bunu geçemiyorum ya. Şunu şöyle hemen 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 geçelim. Liderden güzel bir silah gelir inşallah. Bakayım be. Geç kaldık. Hadi konuş ne konuşuyorsan.
Bu ayı da sevdim ama ya. Emekçi adam. Emekçi adam. Milleti için çalışıyor. Haydi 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 haydi. Allah. Ola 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 ola. Biz Türk'üz lan. Amerika'ya çalışmıyoruz oğlum. Hı, şu alt köşedenmiş. Ben de onu arıyorum abi sabahtan beri. Baba baba babam. Bam bam. Seni headshotlayacağım. İstediğimi yapamadım. Zıplatacaktım adamı. <laughs> Komik olurdu ama. Yapıyordum az. Salak. Sık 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 sık. Haydi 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 take a bat, take a bat, take a bat koş. Haydi lan take a bat. Anam vallahi öldürdü beni. Allah cezanı versin oğlum. Abi gene mi tekrar yapacağız ya? Üf, hiç sevmiyorum ya bu oyunu. <laughs> Ama çekmek zorundayız. Bir tane de savaş oyunu olsun. <laughs> Olo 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 puta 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 puta. Ana sen de mi varsın? Aha lider geliyor. Lider gel. Hmm, liderin soyunu çıkartırız lan. Soyunuzu çürüteceğiz oğlum. Kaldır şunu. Eşek kadar olmuşsun. Eşek kadar adam olmuşsun. Hala ben kaldırıyorum seni. Kurtek. Aa ben bununla oynayacağım. Pistol. Abisi pistolle biz adamı. Yorrak yanarsınız bize. Pardon arkadaşlar. Çok özür dilerim.
Shotback. Hadi yok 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 yok. Aynen arkadaşlar, bu benim eski yes. Eski çevrim daha. Al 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 bom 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 bom, sen öldün. Ben gelmiyorum valla. Tamam git, ben buradayım. Ben buradayım abi. İndir diyorsun da abi. Ben niye indiriyorum ki, senin de eşek kadar olmuşsun. İn aşağıda insinler. Ananı geliyorlar, bir tane daha geldi bak. Hala boh boh boh. Hala boh boh boh. Haydi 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 haydi. Aa, burada geminin içinde su varmış gibi ses geliyor. Anam indi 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 be abi. Seni de indireyim. Bari. İndireyim bari. Sık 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 sık. Sık sık sık. Ay aşağıda da var abi. Siz zaten patlayacaksınız. Abi elinizden geldiği kadar uçağın kanadını ateş edin. Kanadına, gövdesine değil. Atlattık galiba diyor. Şimdi lanet olsun, hızlan. Arkadaşlar bunda bunun altısı falan çıkmış herhalde. Arkadaşım dedi bana yasaklanmış. Yani çok ağır derecede küfürler var diyorlardı. Ama ben pek öyle olduğunu sanmıyorum. Sık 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 sık. Şimdi arkadaşlar başlıyor. Kanlı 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 sıkıyor bize. Ama biz tabi pes etmediğimiz için. Arkadaşlar orada sıkın. Başka hiç sıkmayın. İşte yeniyoruz. Ay. Arkadaşlar bu video en uzun videom oldu arkadaşlar. Hmm. Bahalim bahalim bahalim. İnfazcı elin üstünde isabet F beş yüz elli deneyim. Ee, fim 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 fim. Ya bir bunu kapat arkadaşlar. Aa, çarımı açtık. Çarımızı açtık. Tık. Çarımızı açtık. Tık tık. Döndük. Nereye bağlanıyor? Hmm. Ne?
Tamam. Kabul et. Tamam. Arkadaşlar bu bir bok yok bunda. Yani hiçbir şey yok. Vallahi terledim ha. Kulaklık da çok terletiyor. Şöyle yapayım en iyisi. Arkadaşlar yoruma facecam'in Android'de nasıl olduğunu yazarsanız sizi çok severim. Hadi al al. Kabul et. Yaş. Yaşım doksan dokuz abi. Ne oldu buna? Neyse arkadaşlar, ben haftaya yeni videoyu çekeceğim arkadaşlar. Abone olmayı ve abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bay bay.